Tarih çoğunlukla daha akılcı ve ihtiyatlı olanların hayalci diye tanımladıkları insanlar tarafından yazılır. İşte tarih yazanlar bu hayalcilerdir çoğu zaman.
Εμείς δεν ήμασταν ένα κομάντο, δεν ήμασταν
Bizler komando değildik. Militan bir grup da değildik. Biz sadece farklı hayatları ama ortak hayalleri olan bir avuç insandık. Tek hedefimiz Gazze'ye ulaşmaktı.
Με ένα κοινό πράγμα, ένα κοινό πιστεύω.
Bütün dünyaya bunu herkesin yapabileceğini, imkansız bir şey olmadığını göstermek istedik.
Gazze'de yaşayan 1 milyondan fazla insan büyük acılar ve sıkıntılar yaşıyor. Ancak özgürlüğe inanan herkes için bir ışık yaktılar.
Γιατί πήγα σε αυτή την αποστολή;
Neden mi bu göreve katıldım? Çünkü eğer gitmeseydim hayatımın sonuna kadar bundan utanç duyardım.
Για όλη την υπόλοιπη ζωή μου.
Beni bir daha çağırsalar bir daha giderim. Aynı nedenle aynı amaç için her şeyi en baştan tekrar yaparım.
Doğru ve yanlış arasında fark vardır. Benden banka soymamı isterseniz cevabım ben banka soymam olur. Ama Gazze'ye gidelim derseniz hadi gidelim derim.
Αυτό το ταξίδι προς τη Γάζα, το πρώτο
Gazze'ye yaptığımız yolculuk, bu ilk yolculuk daha sona ermedi. Yolculuğumuz ancak Gazze karasuları açıldığı zaman sona erecek. O zamana kadar yolculuğumuz devam edecek. O zamana kadar Akdeniz'i ve İsrail tarafından oluşturulmuş bu toplama kampını açmak için elimizden geleni yapacağız.
Συγκέντρωσης που δημιούργησαν οι Ισραηλινοί εκεί να πάψει να υπάρχει.